Merhaba sevgili birinci sınıflar, Anlatan Anne kanalına hepiniz hoş geldiniz. Geçen dersimizde sizinle küçük A'yı yazmayı öğrenmiştik. Bu sefer ise büyük A nasıl yazılır, en doğru ve en güzel şekilde nasıl yazarım onu öğreneceğiz. Malzemelerim hazır, kalemim burada, ihtiyacım olursa diye silgim ve kalem tıraşım yanımda. Defterimi ne yapıyordum? Yazı yazmaya en uygun şekilde kullandığım elime doğru hafif eğik tutuyordum. Hemen defterimi doğru konumda yerleştiriyorum ve büyük A yazmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi burada üç tane yana doğru gelen çizgi ve iki boşluğum var. Ben büyük A yazarken büyük A'yı bu iki boşluğun tamamına sığdıracak şekilde yazacağım. Peki nasıl yazacağım? üç hamlede yazıyorum büyük A'yı. İlk yapacağım şey kalemimi en üst çizgiye koymak ve yana doğru eğik bir çizgiyle alttaki çizgiye değene kadar ilk çizgimi yapıyorum. Yaptım, kalemimi kaldırdım. Şimdi tekrar kalemimi en üstteki çizginin üzerine az önce başladığım noktaya koydum. Bu sefer diğer tarafa doğru yine eğik bir çizgi çizdim. Alttaki çizgiye değdiğimde kalemimi kaldırdım. Son bir çizgim kaldı. Ortada gördüğünüz bu sarı ve beyaz bölmenin birleştiği kısımda çizgimin üzerinden başladım. Yana doğru diğer çizgiye değene kadar bir çizgi çizdim ve kalemimi kaldırdım. İşte büyük A yazdık. Hemen yan tarafa bir tane daha yapalım. Ne yapıyordum? Harfimin çok bitişiğinden başlamıyordum yazmaya. Bir parmak boşluk bırakıyordum. Yine bir parmak boşluk bırakarak başlıyorum. En üstten başladım. Alta doğru eğik bir çizgi çizdim. Alt çizgiye değdiğimde kalemimi kaldırdım. Az önce başladığım noktaya tekrar kalemimi koydum. Bu sefer diğer tarafa doğru eğik bir çizgi çizdim. Yine en alt çizgiye geldiğimde kalemimi kaldırdım. Şimdi bu iki çizgiyi ortadan gelen yan çizgiyle üzerinden geçerek birleştiriyorum ve kalemimi kaldırıyorum. İşte büyük A yazdım. Hemen bir tane daha yazıyorum. En üst çizgiden başladım. Alta doğru eğik bir çizgi kaldırdım. Tekrar aynı noktaya koydum kalemimi. Diğer çizgimi yaptım, kaldırdım. Ortadan bu iki çizgiyi yatay bir çizgiyle birleştirdim. İşte bu kadar. Büyük A harfini yazarken iki boşluğumu da tamamen kullanıyorum.
İki tane eğik çizgi ve bir tane yatay minik bir çizgi yaparak en son bu çizgilerimi birleştirerek büyük A harfimi yazmış oluyorum. Bu şekilde bolca alıştırma yaparak siz de elinizi A yazmaya alıştırabilirsiniz. Yazarken dikkat etmem gereken şey ne? Öncelikle başlama noktam çok önemli. Büyük A'yı yazarken çok yukarıdan başlamayacağım. Kalemimi doğru yere koyarak başlayacağım. Tam çizginin üzerine koyarak başlıyorum. Aşağı doğru düz değil, eğik bir çizgi çizeceğim. İlk önce sola doğru eğik bir çizgi çizdim. Alt çizgiye çizdiğimde kaldırdım. Bakın daha fazla devam etmedim. Tekrar aynı noktaya koydum. Bu sefer sağ tarafa doğru eğik bir çizgi çizdim. Yine çizgiye değdiğimde kaldırdım. Ne daha uzun ne daha kısa bir çizgi çizdim. Son çizgimi yaparken de tam bu çizginin üzerine koyarak kalemimle çizmeye başlıyorum. Yana doğru geldim. Çizginin üzerine geldiğimde durdum ve kalemimi kaldırdım. Şimdi ben sayfamın tamamını büyük A yazarak tamamlayacağım. Bir video gelecek önünüze. Videoda A'nın yazımını sürekli görüyor olacaksınız. Siz de büyük A'larınızı yazarken takıldığınız yerde yazımı nasıldı diye bakarak videodan doğru yazımlarını yapabilirsiniz. Hadi bakalım sayfalarımızı tamamlayalım.
Ben büyük A'larımı tamamladım. Eminim sizin yazılarınız da çok güzel olmuştur. Eğer yapamıyorsanız sakın pes etmeyin, çalışmaya devam edin. Zamanla çok güzel yazmaya başladığınızı göreceksiniz. Videoyu beğenmeyi ve bir sonraki harflerin öğretimini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.